Yavaş yavaş çek patlatmadan, bakalım ne kadar büyük bir vatoz.
Ya nasıl öyle aşağı?
O ne lan? Vatoz öyle basmaz ki.
Anlamadım ki. Hiç gelmiyor ki yukarı. Yukarı hiç kalkmıyor. Vatoz olabilir mi? He?
Balık da. Vatoz mu ne bilmiyorum ama balık. Basıyor lan ara ara, neden ki? Şuna bak.
Aha.
Sen yine de yavaş çek. Bazen belli olmuyor. Kuzu oluyor, fark etmiyor yakalandığını. Kopmasın yani takımın. Ne olduğunu görelim.
Kafayı bir tane kaldırsam. Abi eşek kadar bir şey bu ya. Vallahi oğlum abi.
Çok mu yerdeydi ya? Çok dipte olursa vatoz vurur. Yoksa vatoz kolay kolay öyle vurmaz.
Anlamadım.
Kamışı kırıp düşme de. Hiç çekebildin mi?
Ne?
Çektin mi hiç?
Yukarı mı?
He.
Yukarı <clears throat> biraz ben çekiyorum, biraz o çekiyor.
Bir tık daha kalamanı kapatsana. Tamam. Çok yükseltmeden kısa kısa pompala. Kısa kısa. Heh. Aynen. Aşağı indir, sar bir daha. Sar çok, tamam yeter, sar. Aynen. Böyle böyle çıkar. Yeter, çok kaldırıyorsun. Takımı patlatırsın öyle çok kaldırıyorsun. Yeter. Aynen.
Yarım tur, yarım tur.
Hı.
Minkotanın pervanesine dikkat et.
Yok ya, ne diyeyim ya. Yorulmaz mı ya?
Bırakır az sonra. Yavaş yavaş bırakıyor bak, gördün mü? Yeter. İndir aşağıya mı? Aynen. Daha şu an var ya, ben sana bir şey söyleyeyim. Balık kaç metrede biliyor musun? 10 metre kaldırabilmişsin. 70 metrede balık. Daha yeni kalkmaya başladı. Yeni yeni bıraktı kendini de çok büyük vatoz ama. Kısa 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 kanka.
Benim ağrıdı yalnız. Abi biraz dövüş ya.
Ver.
Vallahi belim ağrıdı.
Bu ne lan?
Ha? Ne?
Alsana.
Abi biraz dövüş bakalım nasıl bir şeymiş. Buyur.
Benim tersinde de.
Gelmiyor sanki takılmış gibi.
Yok balık ya, bir şey var ucunda balık.
Var var bir şey var da.
Takılma değil de.
Belimi koparttırdı ya. Tersen gelirse ver çekeyim.
Yok yok, sıkıntı yok.
Buradan mı çekerim?
Biraz oynaşayım.
Ben de bir diyar edeceğim ya. Şey açık değil mi kamera?
Açık. Bir şey olmaz o tarafta. Sonarda kaç metrede balık? Çizgi gibi olur bak. Vatoz 20 metre getirmişiz.
60. Her neyse var ya. Rahat 30 kilosu var yani şeyin.
Var.
Balığın. Rahat.
Kamışa baksana. Cedrus kamışa.
Takımı zor patlatır da çok sağlam. Lider yüzlük. Bunu nasıl çıkaracağız ağzından? İğnesi miğnesi batırmadan.
Bakacağız.
<laughs> Bir çekek bir görek dedi.
Çok büyükse keseceğiz.
Neyse bunun aksiyonu da güzel. <laughs> Balık aldık mı aldık.
Bak bırakıyor.
Sonra geri basıyor.
Ara ara yük gitmeye çalışıyor. Zaten buraya geldi mi delirir.
Ulan bir de kuzu oluyormuş bak. Biz o kuzuyu böyle çektik ha.
Olsa.
Hiç almadı. 5 dakikada 5 dakikada çektik koca kuzuyu.
Kanka bu kuzuysa yani %1 ihtimal de. Ne? Köpek değil kanka, kuyruk atmıyor hiç. Kanka zaten balık bıraktı. Ağırlığını kaldıramıyoruz ki.
Balık çok ağır. Şey de geliyor ya bir de. Yaspı geliyor yukarıya doğru.
Tabii kanatlarını açınca.
Hı.
Şuna bak şuna.
40 metre.
Hu hu hu.
Abi devasa böyle bir sarı bir çizgi var ekranda.
İnce ama değil mi çizgi?
İnce değil, kalın.
Vallahi.
Kalın sarı bir çizgi böyle. 30 metre. Kakıç yok değil mi?
Öldürmeyelim hayvanı ya.
Yok, salarız zaten de şeyi çıkarmak için. Ya o tarafa gitti balık. 30 metrede.
Bunu yiyorlarmış.
Hı? Vallahi bilmiyorum ki vatoz yediğini yiyeni görmedim ki.
Ben de <laughs> yemedim de.
Hı?
Kırmızı ipten sonra vereceğim sana.
Hı? Belim koptu ya. Yok aşağıdan kaldıramadım yukarıya. 20 metre. Gözükmüyor daha.
Yükleni verdiğinde yani o kuvvetle bizim kuzular gibi falan basacak. Yemin ediyorum aşağı düşürür bizi. Gelmiştir artık ya.
Gözükmüyor ki şey. Ulan bir an şu resmi balık zannettim ha. Kılıç resmi var ya. <laughs> Dedim kılıç mı yakaladık acaba? Suda resmi var ya. Yansıma yaptı. Alayım mı?
Gel.
Adamın belini koparıyor ya.
Bakalım neymiş.
Çok merak ettim. Ne kadar vatozu. Yüzeyleri biraz.
Abo, vatoza bak.
Büyük mü ya?
Çok büyük. Bu ne ya?
Neresine takılmış o?
Bu ne ya? Kanadında. Getirsene biraz daha.
Arkaya da seninkine takıldı. Senin oltaya takıldı.
Getirsene biraz daha.
Arkaya da seninkine takıldı. Senin oltaya takıldı.
Dur. Heh. Bu ne ya?
Paraşüt gibi ya.
Bu ne abi? Bu vatoz. Nasıl bir vatoz? Abo, dikenli vatoz kanka.
Nasıl çıkaracağız?
Şuna bak.
Abi çok büyük ya.
Anında basarsa telini aç. Aman Allah'ım. Devasa bir vatoz.
Nasıl çıkaracağız bunu?
Bilmiyorum ki. Dikeni var ya. Dikeni olmasa. Dikenli bak, görüyor musun kuyruğundaki dikenleri? Dikenli vatoz.
Abi çok büyük ya o asa ya.
Bu 30 kilonun üzerinde. Kuyruk hala devam ediyor. Abi kuyruk kaç metre?
Abi kuyruğu da çok büyük. Kuyruğu çok büyük. Kuyruğu
Çok büyük vatoz. Çok. Bu ne ya?
tam şeyde inceymiş.
Bunu çıkartacağız artık. Tam ucundaymış aynen. Bunu bir çıkaralım. Bu ne ya?
Kaldırıyor.
Bir kaldır bakalım.
Buradan sonra oğlum kaldırmaya başladım ben acaba zayıfladım bu kadar.
Evet arkadaşlar. Yani Uğur rekor olabilir, olmayabilir ama çok güzel bir balık aldı.
Bir de sen ne balıklar çıkar şimdi bunun var ya.
Yani bu balığın kilosunu tahmin edenlere Uğur kardeşim teknesine bir gün misafir edecek. Bir arkadaşıyla beraber.
İster özel ister bir arkadaşıyla beraber.
Yani isterse tek de gelebilir dedi ama arkadaşını da getirmek isterse getirebilir.
Canlı yayına hemen atsınlar.
Aynen. Canlıdan da tahminleri ufak ufak almaya başlayalım. Şöyle yakından balığı bir kez daha gösterelim. Pehlivan.
Ya sığmayacak ki o. Nasıl koyacak?
Onu benden kartlar da atacak.
Hakan abi tahmin var mı bak atmadan önce?
Ha, sizin tahmin
Koy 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 koy.
Hakan abi.
yavaş.
Ne oldu o? Koyamadık ki. <laughs> Parçalandı altındaki.
Şey kırıldı.
Yemedi abi, değiyor hepsi yere.
Görünüyor abi hayvan.
Değil mi? Yemedi.
Dengesiz oldu o.
Yo olmuyor ki zaten hepsi yere değiyor. Tartıyı almadı.
Yere koymasanız iyi.
Kim kaldıracak bir daha onu?
Dur bir fotoğraf çekelim de onu öyle götür. Ben yardım ederim sana.
Gel gel. Gel yaslan.
O deli ya.
Şöyle yapıyoruz.
Oh.
Balık burada. Şöyle hiçbir şeye değmiyor. Ekstra bir ağırlık yok. Kilomuz da bu. Beklentinin altında kaldı ama
Aynen.
bu bile güzel.
Olsun be.
Daha ne olacak?
Çok iyi oldu. Oh.
Daha ne olacak? Daha ne olacak? Evet. 38 200.
Aynen kanka. TikTok izlerken teknenin yanlış tarafa gitmesiyle <laughs> o meraya gittim. Normalde Seturman'ın önüne gidecektim.
<laughs>
Yani resmen beni Nasip çağırdı.
Evet. Beraberdik. Gideceğim dedin.
Aynen ilk bir 40 dakika hiçbir şey almadım. Tekneyi temizlemeye başladım. Hiçbir şekilde aksiyon yoktu.
Aynen.
Dedim ki yani sana dedim küflü iğne vardı, hatırlıyor musun? Küf.
Biliyorum, biliyorum.
Dedim ki bak bunu atmayayım. Burada binerse büyük biner, rezil olurum. Attım. Onu da attım. İki tane golyozum vardı. İkisini de attım. Valla ilk başta vurduğunda gerçekten ben 3-5 kiloluk balık zannetmiştim. Yani bir 10 metre 15 metre hiç aksiyonsuz şekilde ben yukarı astım balığı.
Evet.
Daha sonra kalamasında biliyorsun bizi 3-5 kilolar apalattığı için bu sene. Daha sonraki kalamasında anladım ki bu 20 kiloluk bir balık. Dedim ki bu 20 kiloluk balığı alayım, sözümü de tutayım. İşte yılbaşına kadar hiçbir şekilde hiçbir balığa olta atmayacağım dedim.
Evet. Konuşuyorduk bunu.
Aynen konuşuyorduk yani bugün gün boyunca işte milletle konuşurken dedim ki hani bir tane balık alacağım. Bu balıktan 3-5 kilolardan sıkıldım. Hani büyük bir balık alıp 2000 ve sana dedim ki yani bir de senin yanından ayrılışım sonra aklıma geldi.
2020 büyük balıkla kapatıp 2021'e kadar olta atmayacağım dedin. Tabii.
Yani bir anda senin yanındayken böyle farkındaysan böyle telefonla oynarken zap diye kalktım, oltalar çektim, bastım gittim.
Aynen öyle.
Yani Setur Marina'nın önüne giderken işte telefonla oynarken başka bir meranın üzerine gidip bu merayı denemem. Yani teknede o kadar zor anlar yaşadım ki balığı tuttuğum saate baktım özellikle. Dedim ki kaç kiloluk balıkla kaç saat uğraşacağım ya da kaç dakika uğraşacağım bilmiyorum. Balığı tuttuktan sonra böyle
Ben geldiğimde ne olduğunu anlatayım mı?
yani ben devam edeyim.
Ben geldiğimde sen ağlıyordun.
Aynen yani balığı şöyle kucağıma çekip teknenin içine atmam, yani kendimi de attım, balığı da attım.
Evet.
Yani ondan sonra istemsizce evet bir kesin, aynen bir kesintisiz 5 dakika yani hakim olamadım kendime.
Bu sevinç.
Kimseyi arayamadım. Telefonlara cevap veremedim. Yani dünya benim için bir durdu. Gerçekten benim en büyük hayalimdi böyle bir şey. Allah'a şükürler olsun gerçekleşti.
Aynen.
Sağ ol abi, sen de yardım ettin bana. Yani canlı yayında ve telefonla destek veren tüm sevenlerime, abilerime, kardeşlerime, ablalarıma, amcalarıma Herkese çok teşekkür ediyorum. Yani bu inanılmaz bir sevinç, tutku, yani gerçekten yaşanması gerek. Biz bunu 5 kilo balık tutunca da söylüyorduk. İşte bu da nasip oldu. Şimdi de söylüyoruz.
Aynen.
İnşallah en iyileri nasip olur. İnşallah sen beni geçersin, sen rekorunu yenilersin.
Nasip inşallah. Sonra sen beni bir daha geçersin falan, böyle gider inşallah.
İnşallah yani biz böyleyiz. Sen de sağ ol. Yani yaklaşık bir 10 kilometre yolu tekneyle geldim.
Aynen kardeşim.
Yardımıma koştun. Gerçekten ne yapacağımı bilmiyordum. Allah razı olsun.
Eyvallah. Eyvallah. Allah herkesten razı olsun.
Valla sayfa için destek istemeyeceğim.
Yani.
Abone olmak isteyenler olabilir. Like atmak isteyenler like atabilir ama yorumlara gerçekten merak ettiklerini, benimle yaşadıklarımı sormak isteyene yani hatasız, noktasız, nokta hatasız bir şekilde
Bol bol yoruma bol bol cevap gelecek.
cevap vereceğim. İnanın artık konuşmak için bayağı vaktim olacak. Çünkü cidden olta atmayacağım artık yani.
Aynen.
Yılbaşına kadar kesinlikle olta atmayacağım. Dediğim gibi ne diyeyim? Hala sevinçliyim. Hala yüreğim güp güp atıyor. Yani Bayram abi de ne zaman denizden rekor balık çıksa her zaman hep yanımızda.
Diyecek bir şey yok. Evet. Hep yanımızdaydı. <laughs>
Allah razı olsun. Ama
O da çok güzel bir dev vatoz çıkarttı bugün ama kuzu değildi. Neyse.
sıkıntısız 38 kilo aşağısını kimse söyleyemez.
Aynen. Yani balık kurudu, bitti, dokunmuyoruz, hiçbir şey yok.
Dokunmuyorum hiçbir şekilde. 38 kilo.
Aynen, şöyle bir daha gösterelim abi.
Sol tarafta kadar süper.
Şöyle de aldığımız zaman daha ne olsun.
Daha güzel videolar gelsin. Daha güzel emekler sarf edelim. Bunların hepsi sizin desteğinizle. Herkese hoşça kalın. Rastgele.
Rast gelsin herkese.